Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Başkan Erdoğan'dan sürpriz seçim hamlesi. Talimatı verdi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, dün T B M M'de partisinin grup toplantısı sonrası grup başkan vekilleriyle bir araya geldi. Meclis çalışmaları hakkında bilgi alan Erdoğan, kurmaylarına talimatlar verdi. AK Parti, yaklaşan on dört Mayıs seçimleri için yoğun hazırlık içinde. Bir yandan Yeniden Refah Partisi, Hüdapar gibi partilerle görüşmeler yürütürken, diğer yandan parlamentoda çoğunluğu sağlamak amacıyla sürpriz isimlerin milletvekili adayı gösterilmesi yönünde çalışmalar yürütüyor. Sabah gazetesinin haberine göre, AK Parti kamuoyuna, güçlü isimlerle seçimlere giriyoruz mesajını verecek. Grup başkan vekillerine seçimlere yönelik değerlendirmelerde bulunan Başkan Erdoğan'ın, iki bin yirmi üç seçimlerinin kritik bir seçim olduğunu belirterek, bakanları, büyük şehirlerden milletvekili adayı göstereceğim, dediği öğrenildi. Bu kapsamda kabinede yer alan bazı bakanların milletvekili adayı gösterilmesi durumunda, milletvekili olacak bakanlar dokunulmazlık kazanacak. Başkan Erdoğan'ın grup başkan vekilleriyle yaptığı görüşmede, milletvekillerine aday olsunlar talimatını verdiği de öğrenildi. Öte yandan mevcut milletvekillerinden birçoğunun liste dışı kalacağı da belirtildi. Üç dönem kuralının uygulanıp uygulanmayacağına ilişkin aday adaylığı başvuruların başladığı gün AK Parti Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz açıklama yapmıştı. Yavuz, tüzüğümüzde üç dönem kuralı vardı. O iki bin on yedide Merkez Karar Yönetim Kurulu'na M K Y K bırakıldı. Dolayısıyla üç dönem vekillik yapmışlardan da başvuru alınabilecek açıklamasında bulunmuştu. Parti yönetiminin de aktif görev alanlar dahil parti içinde bu kurula takılan yetmiş altı isim bulunduğu öğrenildi. Başkan Erdoğan'ın, grup başkan vekilleriyle yaptığı toplantıda da, üç dönem kuralının uygulanıp uygulanmayacağına yönelik grup başkan vekillerinin sorusuna cevap verdi. Erdoğan'ın soruya, üç dönem kuralını uygulayacağım. Ancak bunun istisnaları da olacak, şeklinde cevap verdiği öğrenildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.